Merhabalar değerli dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlerle CAFEMART Simülatör'ün yeni bir bölümüyle daha karşınızda olacağım. Böyle lisans, o donat falan da açıldı. 150 falan diyor. Bunları da alalım. Tamam mı? İlk önce şurayı ben bir doldurayım. Çayları. Elo Rice de alacağız. 500 dolar diyor ama yapacak bir şey yok. Lisans. Kafe. Şimdi ne alsak? Oradan mı alacağız şimdi? Nereden alacağız? Kafe aynen buradan. Böyle birer tane alalım. Tamam mı? Buradan alacağız. Tamam. İlk önce şunları bir dizelim. Çaylarımızı. Bunu nereye koyacağız? Bunu atma gibi bir olay yok mu? Ama hepsini böyle atmak zorunda değiliz ki biz ya. İki raf saçma ya. Bunun için bir raf daha mı alacağız şimdi yani? Yani ne bileyim ben anlamadım. Put on the shelf. Yok. Hani eksiltme çoğaltma yok yani. Bu ne abi? Bu da çay galiba. Tamam, çayı da koyduk. Bu ne abi? Bu bundan. Tamam. Sen nesin abi? Sen de çay galiba. Mecbur şimdi biz sen daha alacağız mecbur. Bundan al. Buraya koyalım. Ne yapalım? Heh, koyamıyor muyuz? Şaka yapıyoruz. Peki. Ulan bu. Bunu Niye olmuyorsun? Hı. Şöyle al. Şimdi alabiliyor muyuz böyle? Niye böyle oldu şimdi ya? Heh, şimdi ne oldu? Tamam. Şimdi bir tane daha alabiliyor muyuz şuraya? Ah, şimdi oldu. Vallahi bir şey yaptık. Biraz elimiz yüzümüze bulaştı gibi. Neyse hepsini hallettik ya. Şimdi bunu da buraya koyalım. Bol bol koyabiliriz. Sıkıntı yok. Şimdi bunu aldık. Böyle tek tek mi dizeceğiz? Tamam. Sandviçler falan güzele benziyor. Tatlılar. O kruvasan. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi başka alabileceğimiz bir şey var mı? Product. Kafe. Bunları aldık. Aldık ya babacığım. Lisans. Donat da alalım. Bunlardan da söyle. Bunu da açabiliriz. Güzel. Bu da buraya. Şöyle çilekli yapabiliriz. Fotoğraf alalım. 297 diyor. Ne alsak? Tamam, aldık ama malzemeden Furniture. Kahve makinesi nerede? Burada. Para kalmadı ki. Aynen. Para bitti. <laughs> Neyse, burası güzel oldu ama şöyle bir olay olacak bence. Şöyle yapsak. Böyle koyabiliyor muyuz? Bence burası daha iyi oldu. Abla kahvem yok ki. Biraz bekleyeceğim. Ah, bunlar da burada sıraya girdiler. Neyse. Müşterileri bir gönderelim. Kahveye sonra bakacağız abi. Yok çünkü kahve yok yani. Abi hoş geldin. Hemen 3 dolarlık bir şey ver. Arka tarafa kahve alacağım. 5, 50, 75. Hadi git. Aa, yanlış verdik diye paradan dolduk. Tüh. Bileydim düzgün verdim ya. Tam para. Bunu da gönderelim. Abi de geldi. 75, 85, 90, 91. Dur abi. Kahve makinesini de al. Tamam. Bu tamam. Bir tane bundan. Bir tane şundan. Hadi. Bundan mı vermem lazım? Oo. Space'e basmamız lazımmış. Sen ne istiyorsun abla? Bir tane donat. Bu da tamam. Bir kahve. Bir çikolatalı.
Burada sıra oldu ya, dur. Bunları da bir göndereyim. Burası komple sıra oldu. Tam para vermişsin. Süper. Bir de eleman alabilsek buraya. Tam para süper. Bunlar direkt tam para veriyor. İyi. Alayım parayı abla. 1 sent geri. Ver ver ver. Tam para vermişsin. Biraz da buraya gelelim. Bir tane bundan. Buyurun. Sıradaki bir tane bundan, bir tane bundan. Buyurun. Gelsin sıradaki. Bundan bir tane. Bir tane bundan, bir tane de bundan. Buyurun. Bir tane pembe. Buyurun. Bir kahve. Bir tane donattan. Gidebilirsin. Bir tane sade donat. Bir tane bundan. Buyurun. Bir tane bu. Bir tane de bundan alacağız. Hemen tarafa geçelim. İyice sıkıştı. Oo, dükkanı yağmaladılar. Eyvah eyvah. 12 dolar. Sent diyelim daha. 12 dolar değil. Diyeyim ablacığım parayı. 1, 2, 3, 4. Buyurun. Sıradan alalım. Sıradan alalım. Bir tane pirinç. 5, 10, 15, 16. Buyurun. Buyurun, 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 buyurun. Alayım parayı. 14, 76. 14, 50, 70, 76. Herkes pirinci yağmalamış galiba bugün. 5, 1. Alanlar da sağlam almış ama malzeme. 6, 25, 35, 36. Buyurun.
4.56 1, 2, 3, 4 50 5 56. Buyurun efendim, buyurun buyurun. Alayım parayı. 20. Buyurun. Birileri bulamıyor bir şeyleri. Kızıp duruyorlar ama. 50, 75, 85, 90, 95. Buyurun. Abi buraya hiç bakamadık ki ya öbür tarafa. 68 ne abi? 5, 68, 1, 2, 3, 4. Buyurun. Gönder. Benim parayı 33, 67. 3, 50, 60, 65, 67. Bu tam şey ya. İki kişilik oynanacak bir oyun ya. Tam para. Çünkü buraya bakarken o taraf açık kalıyor. 15, 16, 17, 18, 19. Buyurun. 9 1, 2, 3, 4 95, 55, 85, 95. Buyurun. Buyurun efendim. 29, 20, 26, 27, 28, 29, 1, 2. Buyurun. Ya sıra bitmedi ya. Tam bitti zaten. Bitse ne olacak? 4, 5, 71. Buyurun. Buyurun. 5, 0, 2. Buyurun. Hoş geldiniz efendim. Tane patates püresi. 1, 2, 70. 10, 16, 17, 1, 2, 3. Oğlum buradan bakmaktan öbür tarafa bakamadık ya. Müşteriler duruyor mu acaba? Alalım parayı. Hı. Allah bakayım. Duruyorlar vallahi. Bundan. Tamam. Bunu yap. Çikolatalı donat al. Buyurun.
Neymiş ya? Bundan galiba. Ne? Bir bundan. Bir bundan. Kahveyi alabilecek miyiz? Bir kruvasan, bir çikolatalı, bir de bundan alacağız galiba. Aynen. Alalım. Ne istiyor? Bundan istiyor. Bundan istiyor. Bundan istiyor. Dön. Bir tane sana. Müşteriler bitmeyecek galiba. <laughs> Kruvasan alalım. Şimdi şu şey nerede? Simit'ten. Bundan bir tane hemen söyle. Hemen diz. Sen al bir tane. Buraya gönder abi. Efendim, hoş geldiniz. Biz de gönderelim. Şimdi kahveyi bir daha bastık. Hop. Galiba ya. Yalnız hala geliyorlar. Demek ki şey yapmadık. Dükkanı şey yapmadığımız için, buraya çok bakamadığımız için bunların müşterileri dışarıda mı kalmış, ne olmuş anlamadım. Bir daha at. Bir tane, bir tane, bir tane kahve. Çat çat çat. Gönder bunları gitsin. Hala geliyorlar ya. Lan bir tane. Bir tane. Efendim buyurun. Böyle bir kafa olduğunu düşsene. Para basar. Buyurun. Gel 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 gel. Bir tane şundan. Bir tane bundan.
Tamam. Bitmeyecek mi? Kim? Kapalı. Bitti. Bizimki gece pastanesi gibi oldu bu. Gece dönercisi gibi. Neyse bitti galiba. Yani bu değil. Hayır hayır. Evet. Yanlış oldu. <laughs> Yanlış oldu. Yanlış oldu. Neyse. Sıkıntı yok. Bunu da gönder. Adama ne vermişiz be? Ne yiyorsun? Böyle yapsak daha iyi gibi. Bakacağız. Bunun yanında paket aldı herhalde. <laughs> Bugün de bitti. Bakalım ne olacak. Bence bitmiştir çünkü yapacak bir şey kalmadı yani. Bunlar var. Ama bunlara uygun zaten şey yok. Lisans falan alamıyoruz. Aynen. Full versiyon. Full versiyon. Painting var. Böyle paint yapabiliyoruz. Aynen. Ya şöyle yapabiliyoruz ki güzel de oldu bence. Mesela yere de yapabiliyoruz. Yer aslında çok çok mu simsiyah olur ya? Siyah oldu. Böyle yapsak bence böyle daha iyi gibi. Evet, oyun bu kadardı arkadaşlar. Buradan poğaçalar, börekler geliyor. Buradan da sipariş verdiğiniz üzere ürünler toptancıdan geliyor sistemden. Kaç dakika olmuş? 21 dakika olmuş. Bence gayet yeterli bir süre. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı bir de like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.